Bak arkadaş, birincil dediğim şey tarım. Tabii tarım derken tarım sektöründen bahsediyorum. Sadece ekip biçme olayı değil. Balıkçılık,
Gürcü hamsisi piç oluyormuş.
Piç de olur, fırlama da olur değil mi?
Piçtir piç.
arıcılık, hayvancılık, ormancılık. Yani doğadan bir şey topluyorsan buna birincil diyorum. İşleyip yeni bir ürün ortaya koyuyorsan sanayi faaliyeti diyorum. Sadece bir hizmet veriyorsan doktor, mühendis, mimar üçüncül diyorum. Son zamanlarda dördüncül ve beşincil ekonomik faaliyetler diye de konuşulmaya başlandı. Hizmet sektörünün kapsamı çok geniş. Alt dal olarak düşünebilirsiniz bunu. Dördüncül dediğim şey beyaz yakalılar. Yani bilgisayarın başındayım, grafik tasarım uzmanı vesaire gibi. Beşincil dediğimde CEO'lar, icra kurulu başkanları, büyük organizasyonların başında olan insanlar. Şimdi bu verdiğim bütün bilgileri bir örnek üzerinde toplayalım. Şanlıurfa'dayım, pamuk tarlasında çalışıyorum ve tarladan pamuğu topluyorum. Bu birincil ekonomik faaliyet. Tarladan topladığım pamuğu götürüp iplik ve kumaş fabrikasında işledikten sonra sweatshirt'e çeviriyorum. Bu da ikincil faaliyet, sanayi. Sonra herhangi bir mağazada başka bir müşteriye satıyorum. Buna da üçüncül faaliyet diyorum. Bu yaptığım işin bir pazarlama kısmı var değil mi? Ben bir tişört, bir marka yarattım ve bunu reklamla vesaire insanlara duyurmak istiyorum. Dolayısıyla bilgisayarın başında oturan bir grafik tasarım uzmanı var. Bana acayip reklam panoları vesaire hazırladı. Buna da dördüncül diyorum. Ben çok büyük bir şirketim. Bunu uluslararası düzeyde çok fazla alana satmak istiyorum ve kocaman bir marka oluşturdum, bir şirket oluşturdum ve bunun başında oturuyorum ve kararları ben veriyorum. Buna da beşincil diyorum. İşte totalde sektörler bunlar.